Mesela ben bile bir vaka var bizde, bu mektup sende. Üstada git dediler bana. Askerlik öncesi bu. Benim o günkü durumum itibariyle öyle memleketleri gezip de ustada varmak da tek başıma ustada gitmek de işte ben Rüştü geldim diye demek için gereken cesaret yok. O zaman ne yapacağız? Gidemeyeceğiz. Dediler ki madem gidemeyeceksin, oradaki nurcular diyorlar bana, mektup gönder diyorlar bana. Üstada mektup gönder. Ha o olur diyorum ben. Mektup gönderebilirim. Gönderdik mektubu. Bize o esnada demokrat devresi bu. Ara sıra layıkalar geliyor. Layıkaların bazılarında üstad ziyaret istemediği, etrafında adamların toplanması ve medihler yapmasını istemediğini söylüyorlar. Bazı layıkalarda da bu manalar var. Biz de şimdi tabii ki şey yapıyoruz. Acaba nedendir, niye istemesin ki falan gibilerden net bir hükme varamıyoruz. Derken mektubu biz bir eski bir nurcu, 50 yaşlarını aşmış bir nurcu, ya Osmanlıca iyi biliyor, Türkçe. Biz de Türkçe yazdık ama yani okunur bir hali yok, imlası yok. Ona temize çektirdim mektubu. Sende olan benim yazı o mektup. Benim yazı o.
Onun temizi de mi var?
Temizi var onun aslında da.
Ha, onu sen yazdın herhalde öyle.
Onu benim yazım o.
O temizden mi yazdın?
Hayır. Benim yazım yani. Üstada mektup yazdım. Ben de beğenmediğim yazımı.
Zor okudu o zaman.
Ha, zor okunuyor, imlasız. Onu işte o, aynı zamanda hoca o. Yani cami hocası imam yapıyor. Hem nurcu. Yazdırdım, gönderdim. Fakat dedi ki o da, sen gönderirken ben de bir tane mektup dedi yazayım. O da yazdı. İki tane ayrı zarf oldu. Ben onu pazar kazasından postahaneye attım. Ama iadeli tavuğunda o zaman öyle hatırımda. Yani ulaşmazsa ustada anlamış olacağız gitmedi diye. Gitmiş. İki mektup da gitti. O hoca yaşlı, ben daha genç. Ben ne düşünüyorum? Benim mektubuma niye cevap versin usta ki ben daha çocuğum. O hocanın, hem hoca hem nurcu, ona cevap verecek. Onu bekliyoruz biz şimdi. Usta cevap verecek. Hala cevap yok. Onun mektubuna cevap yok. Bizimkisi hafta içinde geldi. He. Sonra Ba'dehu Zübeyir abiden sordum. Bu niye böyle dedi? Zübeyir abi dedi ki ziyareti dedi yazmış. Dedim ziyareti, o mektubunda ziyareti yazmış. Ben ziyareti yazmadım. Onun hakkında benim bir cümlem var hatırımda.
Zülfikar maneviye tutan ellerinizden öperim. Üstüne bakan cümle hepsi bu kadar. Başka yok. Ondan sonra Risale-i Nur'dan bahsediyor. Yani ona böyle yani hayatında ana gayem o oldu canım.
Hesap hürmet ediyorsunuz yani.
Evet. Elimden geldiğini şekilde yapıyorum. Üstad hemen cevap verdi. Ha dedim ya, hocaya mektup gelir ancak diye düşünürken bir de bak bize mektup gelmiş. Niye? Ben ziyaret kelimesini bile kullanmadım orada. Ha ya. Demek ki bu yani benim gibi genç mesela. Tahir abi. Hepiniz biliyorsunuz. Bak, çoğunuz da gördünüz. Beraberdik işte malum. Bir mesele sordum kendisine. Biraz mana bakımından derin ve ince. İkiye ikiyiz biz. Kendi odamda. Dedi ki, ahi dedi, biz bunları bilmeyiz dedi. Aha. Ben mümkün değil söyleyemem böyle birisi bana sorsa biz bunları bilmeyiz. Bizim bilmediğimiz şey mi varmış? Bunu dedi Zübeyir Efendi bilir dedi ama der veya demez bilmem dedi onu. Yani bize dememesi de varmış. Çünkü dedi böyle üstad gibi zatların bir tane sır katibi olur. Zübeyir Efendi de üstadın sır katibidir dedi. Benim gibi bir gencin nazarını bu zat bayağı büyük bir velayet şeyine sahiptir, hissiyatıdır, ihlasına. Nazarımı Zübeyir abiye çeviriyor. Kendisine çevirmiyor.
80'lik bir abi.
Yani düşün bu zatın taşıdığı hissiyat, ihlas haline. Bu zattan en iyi sorsanız nedir, ne diyorsun diye belki sana söylüyor. Eneden hiç haberi yok. Onun için Üstad dedi, bu velidir fakat kendisini bilmiyor dedi. Gerçekten de öyle.